Şimdi de İstanbul Fatih'e gidelim. Esnafın hırsız isyanıyla devam edelim. Çarşıya dadanan arsızın biri neredeyse her dükkandan hırsızlık yaptı. Manavdan meyve, aksesuarcıdan ses bombası bile çaldı.
Kendi mali gibi abi işte böyle götürüyor abi.
Herkesten çalıyor. Ayakkabı çalıyor, telefon çalıyor, marketten muz çalıyor.
Önce manavda belirdi, meyveleri tek tek seçti, para ödemeden gitti.
Kimseye de bir şey söylemiyor. İnciri alıp yiyor, gidiyor.
Sonra da bu dükkana gelip kaşla göz arasında ses bombası çaldı.
Tam profesyonel bir hırsız. Bir tek biz değil, marketçi yakalamış onu.
Bu adam. Fatih'te esnafın başı bir hırsızla dertte, öyle bir dert ki sanki hırsız sabah evden çıkıyor, mesleği gibi tek tek dükkanlara dadanıyor. Hal böyle olunca da ortaya bu görüntüler çıkıyor.
Ben de içerideydim, müşterim vardı.
Hırsızın ilk durağı Fatih'teki bu marketti. Öyle ki buraya çok rahat geldi ve geldiği gibi önce eline bir poşet aldı. Ardından içine malzemeleri doldurmaya başladı.
Adam böyle tek tek kendine alıyor, böyle bakıyor, seçiyor kendine. Poşeti alıyor buradan. Poşette dolduruyor böyle. Böyle alıyor, böyle muzu da alıyor böyle. Muzu böyle bırakıyor, geliyor buraya. Böyle yiyor, yiyor. Bitirdikten sonra alıyor şöyle muzunu.
Malzemeleri doldurduktan sonra hesap ödemeye değil, normal bir şekilde kaldırımdan yürümeye devam etti.
Yok yok, hiçbir şey yok. Öyle bir dünya yok.
Hırsızın ikinci durağı yine Fatih'te tam yedi yüz metre uzaklıktaki bu aksesuar mağazasıydı. Buraya geldi, içeride önce malzemelere baktı, etrafı kolaçan etti.
Ben tam arkama döndüm, müşteriye bir şey gösteriyordum. O arada zaten öncesinden söyledim nasıl yardımcı olabilirim.
Daha sonra harekete geçip burada duran ses bombasını aldığı gibi öyle bir kaçtı ki.
Ben arkamı döndüm, hemen alıp bu şekilde kaçtım. Dikkatimi çekti, hemen kameraya baktım. Arkasından koştum ama bulamadım.
Esnaf önüne geleni çalan arsız hırsızdan şikayetçi oldu.